Akdeniz çevresi fethini yürüten Ashab, Mısır Bizans elinde olduğu sürece İslam'ın emniyette olmayacağından emindi. Nasıl ki İran içleri fethedilmeden Ashab Sasani'nin bir daha dirilmeyeceğinden emin olmamışsa, Mısır'da fethedilmeden Ashab Müslümanların emanda olmayacağını bilmiştir. Ve bugün onların hakikaten isabet ettiğini biliyoruz. Zira kendilerinden sonraki tarihsel süreç bize şunu çok açık bir şekilde göstermiştir. Mısır ve Şam bir arada olmadan İslam'ın mukaddes şehirleri Kudüs, Medine ve Mekke'yi batıdan gelen hücumlardan korumak mümkün değil. Anadolu'da onlara katılmadan batıya doğru açılmak mümkün değil. Dolayısıyla buraları gören komutanlar bunu çok erken bir dönemde fark etmişler. Hazreti Ömer de onların görüşünü geri çevirmemiştir.